Kanalizasyonun ilk videosunda herkese merhaba. Ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft'ın bilinmeyenleriyle beraberiz. Ben Minecraft'ı oynadığım ilk günlerde bir durumdan şikayetçiydim. Bu hangi durum? Sizin de elinizde fazladan bir şey olmuştur. Bir taş blok olsun veya çöp olsun. Olmuştur tabi elinizde. Bunu illa bir yere kazıp mı atacaksın veya böyle mekanikten, kızıl taşlardan bir şey yapıp mı yapacaksın? Hayır. Burada bildiğin doğal bir çöp kutusu var. İşte bu gördüğünüz kaktüs attığınız eşyaları yutuyor. Nasıl mı? Böyle. Şunu atalım. Bakın. Paşa. Oh. Yut yut yut. Adam yutuyor. Yani bununla bir sınırlaması yok beyler. İstediğiniz kadar atın, yutuyor. Ve en önemli tarafı da bunu kırdığınızda tekrardan geri vermiyor. Bu çok iyi yani, attığınız gidiyor. Bir yere kazmak veya kızıl taşlardan, mekaniklerden yapılan bir şey yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi doğal bir çöp kutusu var burada. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.